Por la mia, por la mia, por la
Merhaba, bu bölümde size yeşil kabaklı sütlü bir tatlı yapacağız ve içinde de salep olacak. Salep bildiğiniz üzere kışın oldukça içilen ve tüketmeyi sevdiğimiz bir çiçeğin malzemesi. Orkide oluyor ve hatta bunun adını almış bir şehrimiz de var, Safranbolu. Salebi sadece içecek olarak değil, bence tatlılarımızda da tüketmeliyiz. İçeriğindeki etken madde karaciğerimizi korumakta ve güçlendirmekte. Sevdiğimiz bu girit kabakları aynı zamanda sütlü tatlıya da oldukça güzel yakışıyor. Bunları asıl tarifinde incecik dilimleyin diyor ama ben hoşuma gitmedi doğrusu, hafif diri kalmıştı. O yüzden rendelemeyi tercih ediyorum. Siz isterseniz küçük küçük doğrayabilirsiniz. Birinci aşama bu ve pirinç unu kullanabilirsiniz ya da pirinç nişastası da kullanabilirsiniz. Yalnız ben bir programda şunu görmüştüm. Bir tatlıcıyla sohbet ediyorlardı. Pirinci suyun içerisinde bekletip arkasından pirinç unu haline getirince tatlının hem daha yoğun ve kıvamlı hem de daha lezzetli olduğunu söylemişti. Ben de o yüzden pirinci bir gece yaklaşık olaraktan suda beklettim ve arkasından gördüğünüz üzere makinede, blenderda çekmiş durumdayım. Kabakları rendeledik. Ardından çektiğimiz pirinç ununu, kendi çektiğimiz pirinç ununu atıyoruz. Bu arada bu pirinç unundan ben Antep'te yuvarlama yaparken bu şekilde yapıyorlardı. Gerçekten hatta sanırım orada çekilmiş pirinç unu şeklinde satılmakta. Bilmiyorum, şu an için ben görmedim aktarlarda çekilmiş pirinç unu ama bu şekilde. Orada ilk defa kullanımını görmüştüm. Ardından süt, pardon şeker, bir su bardağı kadar koyuyorum. İnsanlar, yani sizler kendi keyfinize, zevkinize göre koyabilirsiniz ve sütümüz. Ve salebimiz. Yaklaşık bu saf salep diğer marketlerde aldığınız gibi sanırım neyle karıştırılıyor? Beyaz nişastayla karıştırılıyor diye biliyorum ben ama oldukça daha yoğun. Ve bu arada kendi hazırlamış olduğum kahvemden İçiyorum. Bu yalnız gerçekten kahve değil. Bu benim yaptığım bir kahve. İçindeki keçi boynuzu ve iğde unu şeklinde hazırladım. Biliyorsunuz kahvenin migren ataklarını hızlandırdığı, kansızlığı olan kişilerde de oldukça bu durumu sürüklediğini kabul edersek, kronikleştirdiğini kabul edersek ve çocuklarımızı da kahveyi oldukça bizden özenerekten, çünkü içiliyor bazı şeyler, heveslendiğini düşünerekten böyle bir şey geliştirmeye ihtiyaç duydum. Bunu da daha sonrasında tekrar size belki tarifini vereceğim. Keçi boynuzlu güzel bir kahve diyorum. Çünkü kahve kadar lezzetli. Hatta içine hiç şeker koymuyorum. Keçi boynuzunun kendi şekeri var. Ve bunların hepsini artık ocakta pişireceğiz. Sütlü kabak tatlımızı pişirdik. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir yoğunluğa sahip oluyor. İçindeki saleple tadı daha da lezzetleniyor. Üstüne biz fındık katalım dedik ve fındığımızı çekiyoruz. Biraz parçalı olmasını istiyorum. Cam tabakları hafifçe ıslattım ki çok fazla yapışmasını istemiyorum. Evet, en son aşamada çektiğimiz fındıkları güzel bir şekilde yaptığımız kaselerimizi sütlü, salepli kabak tatlımıza eklemek. Çok hafif bir tarif. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Hasta olan, midesi rahatsız olan insanlarımız da çok rahat tüketebilecekleri bir lezzet, çocuklarımızın da seveceğini düşünüyorum. Afiyet olsun. Yeniden görüşmek üzere.